Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. iki bin bir yılı Ankara Hukuk Fakültesi mezunuyum. Mezun olduğum günden beri trafik kazalarından kaynaklanan tazminat davalarına ve ceza davalarına bakmaktayız. Ülkemizde kronik bir sorun haline gelmiş olan trafik kazaları her gün meydana gelmekte. İnsanlar hayatlarının en büyük acılarını yaşamakta, en büyük mağduriyetlere maruz kalmaktadırlar. Bu mağduriyetleri giderebilmek adına bir hizmet sunmaya karar verdik. Bu kararımızda ana etken işi bilmeyen, hak sahiplerini kısmen kandıran hasar danışmanlık şirketleri veya hasarcı dediğimiz, çantacı dediğimiz, dosya toplayan, bu dosyaları alıp insanlara pazarlayan kişilerin önüne geçmek, insanların gerçek hak sahiplerinin haklarına ulaşmalarını, haklarının ne olduklarını bilmelerini, nasıl sözleşmeler akdetmeleri gerektiğini, bu sözleşmelerde nelere dikkat etmeleri gerektiğini, oran olarak yüzde kaç oranla çalışmaları gerektiğini kısaca anlatmaya çalışıyoruz. Genel bilgi vermemiz gerekirse trafik kazalarından kaynaklanan tazminat davaları, ceza davaları olmak üzere iki ana başlık altında toplanır. Tazminat davalarında üçe bölebiliriz. Araç hasarından kaynaklanan tazminat, Allah korusun vefat veya cismani zarar, yani bedensel zarar, yaralanma olduğunda tazminat, maddi tazminat deniyor buna da. Üçüncü olarak da manevi tazminat başlıkları altına genel olarak toplayabiliriz tazminat kısmını. Şimdi bu kadar büyük bir mağduriyetin üzerine insanlar tabii ki defalarca, yüzlerce kez insanlar aranıyor. İşte size hukuki bilgi vermek için, yardım etmek için arandık deniyor. Bunlar makul şeyler. E, bu işi bilen ekipler var, avukatlık büroları var. Kesinlikle avukatlarla çalışmanız gerektiğini ısrarla söylüyorum. Sebebini anlatacağım. Bu avukatlar size ulaşıyorlar, bazı bilgiler veriyorlar. Şimdi gelelim bu avukatların bu işte ne kadar ehil olduğunu ve neyi vaat etmeleri gerektiğini, nasıl yaklaşmaları gerektiğini, ne yapmaları gerektiğini kısaca anlatmaya çalışacağım. Nasıl bir sözleşme yapılması gerektiğini anlatacağım. Öncelikle neden avukatla çalışmamız gerekiyor? Çünkü avukatlar bir şahıstır. Yani muhatabınız kesinlikle gördüğünüz, tanıştığınız, muhatap olduğunuz, güvendiğiniz bir insan olması lazım. Karşı tarafı şirket olan biriyle asla akit kurmayın. Niye? Şirketler bugün var, yarın yok. Biz duyuyoruz. Bir şirkete vekalet vermiş hasar danışmanlık şirketi ve bu şirketlere verdiği şirket kapandı sonra. Muhatap bulamıyorsunuz. O şirket kendi bünyesinde birkaç avukat çalıştırıyor. O avukatlarla bu işi yürütmeye çalışıyorlar. Bakın bu uygulama son derece yanlış. Muhatabınız gerçek şahıs olması lazım. İkincisi, bu şirketler inanılmaz fahiş oranda sözleşme akdediyorlar. yüzde otuz duyuyoruz, yüzde yirmi beş duyuyoruz. Avukatların da yüzde yirmi beşe kadar sözleşme yapma hakları var en fazla. Ama yüzde yirmi beş çok ciddi bir oran. Burada bir vefat var, bir yaralanma var, bir uzuv kaybı var. Burada en fazla vefatlarda yüzde sekiz, yaralanmalarda yüzde on iki, belki bir tık daha üstü olabilir, birazcık daha. Daha fazla bir oranda sözleşme akdetmemeniz gerektiğini tavsiye ediyorum. yüzde sekiz, yüzde on vefatta olabilir, yüzde sekiz makuldür. Yaralılar birazcık daha zahmetli olduğu için yüzde on iki makul bir orandır. Daha fazla oranlarla sözleşme akdetmeyin. Sizin kolunuz kopuyor, bizim kolumuz yerinde. Ben yüzde yirmi ile yirmi beşte sözleşme yapan insanlar duyuyorum. Yani sanki bu acıyı kendileri yaşamış gibi, sanki hayatlarında bu sakatlığı kendileri yaşayacak, etkilenecekmiş gibi sizin hissedarınız oluyor. Yine yasal mirasçının bile alamadığı paylar, yani Dört çocuklu ve eşi olan bir insanın ya da üç çocuğu, bir eş, dört çocuğu, dört çocuğu ve eşi olan bir insanın yasal mirasçısı, eşi ve dört çocuğu. E çocuklardan bir tanesinin yasal miras payı yüzde yirminin altında. Şimdi siz nasıl yüzde yirmi beşle sözleşme, yani bir yasal mirasçıdan bile daha fazla alabilecek bir tazminat sözleşmesi akdedebilirsiniz? Sakın böyle şeylere izin vermeyin. Hak sahibi sizsiniz. İnsanlar sizin işinizi yapmak istiyor. Sizin dediğiniz şartlarda yapmaları lazım. Dediğim gibi makul oran vefatlarda yüzde sekiz civarındadır. Siz yani bir yüz bin liralık bir tazminatta sekiz bin liralık bir ücret ödemeniz gerekecektir. Bu makul oran budur. Diyeceksiniz ki bu oran az gibi geliyor. Hayır, asla değil. Çünkü meslektaşlarımız haklı olarak Anayasa Mahkemesi'nin kararı doğrultusunda da karşı taraftan dava vekalet ücreti kazanıyorlar. İcra açarlarsa icra vekalet ücreti kazanıyorlar. Bunlar meslektaşlarımın sapasağlam hakkıdır. E tamam, dolayısıyla zaten karşıdan da yüklü bir dava vekalet ücreti, karşı vekalet ücreti kazandıkları için ayrıca sizle fahiş oranda sözleşme yapmalarına müsaade vermeyin. Makul oranı söylemiştim. Yine bu sözleşmelerde cezai şart ifadesi içeren hiçbir sözleşmeyi imzalamayın. Ya şimdi siz hak sahibisiniz. Sizin şartlarınızda sizle çalışması lazım. Yok işte arz ederseniz şu kadar alırım, yok böyle yaparsam böyle yaparım gibi. Asla öyle bir şey yok. Zaten makul insanlar, bu büyük acıyı yaşamış insanlar zaten kimsenin hakkına girmek istemezler. Yani zaten dünyanın ölümlü bir dünya olduğunu, gelip geçici bir hayat olduğunu bilirler. Eğer avukat işinizi layıkıyla yapıyorsa, aradığınızda ulaşıyorsanız, ziyaretine gidebiliyorsanız, işlerinizde bilgi sahibi oluyorsanız, size bilgi akışını sağlıyorsa siz zaten o avukatın hakkını yemeyeceksinizdir. Meslektaşlarım açısından da şöyle bir tavsiyem var. Ahsukabz yetkisi hariç olmak üzere almanızı tavsiye ediyorum. Aynı hem mağdur tarafa hem meslektaşlarım. Neden? Çünkü ahsukabz yetkisi hariç şu demek, para çekme yetkisi hariç. Para çekme yetkisi hak sahibinde olması lazım. Mesela bir evladınızı kaybettiniz. Anne ve baba olarak tazminat davası açıyorsunuz. Anne ve babanın hesabına tazminat parası yatması lazım. Daha sonra avukatın ücreti ödenmesi lazım. Bunun hem hak sahibinin kalbinin mutmain olması için çok önemli, hem de bu işlerde sağdan soldan akıl veren çok olacaktır. Yarın öbürsü gün biri diyecek ki benim teyzemin kızının dayısının torunu bu dava böyle bir kaza geçirmişti. üç ayda parasını aldı. Siz hala bir yıl oldu paranızı alamadınız mı? Avukat parayı yedi mi gibi cümlelerle karşılaşacaklar. Bu cümlelere şöyle bir cevap verecektir o. Avukat paramı yemedi çünkü para çekme yetkisi bende. Avukat dava açabilir, Yargıtay'a gidebilir, istinafa gidebilir, duruşmalarıma girebilir ama parayı çekemez. Para çekme yetkisi hak sahibi olarak bende diyebilmeniz, müvekkilinin diyebilmesi avukatı da rahatlatacak bir önemli unsur. Yine alacağın temliki gibi böyle hak sahiplerine çok daha alacağından daha az bir bedel ödeyerek bütün alacaklarını almak isteyen hasarcılar, çantacılar olmakta. Bunlardan uzak durmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. İşi bilen, gerçek şahıs olan, baroya karşı, savcılığa karşı ve bizatihi mahkemeler nezdinde sorumluluğu olan gerçek bir avukatla bu işi yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Hasar danışmanlıklara asla müsamaha göstermeyin. Kısaca nasıl çalışmanız gerektiğini anlattıktan sonra bu kanalımızda biz daha önce yaptığımız gibi belli kazalar üzerine konuşup bu kazalardaki hak sahiplerinin haklarının ne olduğunu anlatmaya çalışacağız. Bu kazaya ilişkin mağdurlar seyrederse haklarını öğrenecek ya da benzer kazalar geçirmiş insanlar bu videomuzu izlediğinde haklarının ne olduğunu aşağı yukarı öğreneceklerdir. Allah'a emanet olun. Bir sorunuz olması halinde aşağıda yorumlar kısmından sorunuzu iletebilirsiniz. Yine açıklamalar kısmındaki WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.